Kuzey ışıkları neden oluşur? Videomuza geçmeden kanalı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman iyi seyirler. Kuzey ışıkları dünyanın kuzey veya güney kutbu bölgelerinin boyunca uzanan parlak ışık şeritleridir. Bu doğal ışık gösterileri güneşteki patlamalar veya koronal kütle atımları, güneş rüzgarının ani olarak artmasına neden olan patlamalar gibi güneş aktiviteleri tarafından tetiklenen manyetik fırtınalardan kaynaklıdır. Bu olaylardan kaynaklı enerji yüklü parçacıklar güneş rüzgarı tarafından güneşten taşınır. Taşınan parçacıklar dünyanın manyetosferinden sızdığında alt fırtınalara neden olur. Daha sonra hızlı hareket eden parçacıklar ince yüksek atmosferimize çarparak dünyanın oksijen ve nitrojen parçacıklarıyla çarpar. Bu hava parçacıkları çarpışmadan topladıkları enerjiyi attıkça her bir atom farklı bir renkte parlamaya başlar. Kuzey ve güney ışıkları genellikle yarım kürenin kutuplarına yakın yerlerde gözlemlenir. Ancak güneşte olası bir patlamanın ardından jeomanyetik fırtınalardan dolayı dünyanın birçok yerinde gözlenebilmektedir. Kuzeyde bu görüntü Aurora Borealis olarak bilinirken güneyde ise Aurora Australis olarak adlandırılır. Bu tarz videoların devamı için kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.